Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hiçbir şey istemeyeceğim arkadaşlar. Sizler zaten ne isteyeceğimi biliyorsunuz ama futbolda kara bulutların dolandığı bu zaman diliminde birçok soru ve sorunlar beraberinde geliyor. Şimdi Fenerbahçe için sezon başından beri kullandığım bir cümle, absürt bir gazeteci olduğumu hep belirtmişimdir. Yani dilimin kemiği yok, bir düşündüklerimi veya yapmış olduğum çalışmaların neticesini paylaşmışımdır. Sarı lacivertli ekibin sezonun şampiyonu olacağını ancak bazı kupalarda başarılı olamayacağını ifade etmiştim. Ve öyle de oluyor. Fenerbahçe şampiyonluğa doğru giderken bir anda Trabzon deplasmanı ve yaşanılan o gergin anlar ve şu anda yaptırımlar söz konusu. Yani bazı planlar sanki yerini buluyor gibi. Böyle konuşurken de beni izleyen Fenerbahçeli taraftarların bir kısmı Trabzonspor'u mu destekliyorsunuz diye suçluyorlar. Şimdi 25 yılı aşkın bir süredir bu işi yapıyorum ve şimdi bugün eski hakem olup da veya aynı şekilde futbolcu olup da yorumculuk yapan insanların daha düne kadar neler yaptığını biliyorum arkadaşlar. Haliyle cümlelerimi kurarken de böyle daha dikkatli olmam gerekiyor. Fakat Türk futbolunun pirpak olmadığı zamanları ve hala olmadığından da bahsedebilirim. Ve Türkiye'de futbol oynayıp tekrar yurt dışına dönen yabancı futbolcuların söylemleri aklımızda kalsın. Türkiye'de futbol saha içinde değil saha dışında oynanıyor. Şimdi her ne kadar Fenerbahçe saha içinde kalmayı hedeflese de, gayret gösterse de maalesef bazen işte saha dışına doğru yansıyor. Fenerbahçe'ye büyük tuzak dedik. Efsane durumu fark etti ve ayağa kalktı. Trabzon bu olayın neresinde? Osayi Samuel'e büyük ceza geliyor. Küme düşme olayı tartışılıyor ve FIFA olaya el attı. Emniyetten sızan ilk bilgiler, provokatörler acaba kimin maşasıydı diye diye gelen bilgileri toparlayıp sizlerle birlikte ilk adımları sizlerle birlikte paylaşacağım. Şimdi ilk adımlar derken tabii ki Fenerbahçe ilk adımlarını attı, Trabzonspor atmaya çalışıyor derken aslında bu olayın bir de perde arkası var. Perde arkasından gelişmeleri sizlere aktaracağım bir video geliyor ve lütfen beni yargılamayın, sadece bana gelen bilgileri sizlere aktarıyorum. Şimdi profesyonel bir kişi olarak ki düne kadar defalarca da maç anlatmış ve Fenerbahçe stadyumunda bulunmuş ve defalarca kez hani şunu gayet iyi biliyorum, futbolcu olup da kendini pazarlayan ve aynı şekilde bir takıma kendini pazarlamak için maç satan futbolculara tanıklık etmişizdir. Ve ötesinde ağzı leş gibi kokan, alkol kokan ve bugün yorumculuk yapan ve bu durumda doğru düzgün maç yönetemeyen hakemler pirpakmış gibi insanların karşısına çıkıyorlar ve Türk futbolunu konuşuyorlar. İşte Türk futbolunu bu kişiler konuşursa sonuçta da bu şekilde olur. Karşılaşmayla ilgili olarak şöyle söyleyebilirim ki karşılaşma öncesinde Trabzonspor taraftarlarından gelen mesajlar ve şehirden yapılan anonslara baktığınız zaman Fenerbahçe'yi desteklerini, özellikle 5-1 Galatasaray mağlubiyetinin ardından Galatasaray'ın Trabzon'un dostu değil düşmanı olduğunu, en azından kötü bir takıma karşı 2 atarsın 3 atarsın sahadan 3 puanla ayrılırsın ama 5 atmak nedir gibilerinden bir sıkıntıları vardı, yaraları vardı. Bu yüzden ibrelerini, desteklerini tamamıyla Fenerbahçe'ye çevirmiş durumdalardı. Peki bundan sonra ne oldu? Şimdi Fenerbahçe karşılaşmasından önce Trabzonspor tribünleri hep boştu, dolmuyordu. Hatta kombine alıp da gitmeyen taraftarları vardı. Niye? Trabzonspor hedefinden çok uzak ve bu halini görmek istemeyen taraftarları vardı. Ve bir anda Fenerbahçe maçında tribünler doldu. Nasıl oluyor da doluyor. İşte onunla gelen bilgiler. Bir başka bilgi daha vereyim arkadaşlar. Genellikle kulüpler özellikle yedek kulübesinin arka tarafında bulunan taraftarlar tarafından uğradıkları tahriklerden ötürü daha çok cezalar kulüplere hani eski deyimle kapalı tribünden gelir. Bu şekilde olmuştur. Hani takımlar içeri doğru girip çıkarken yapmış oldukları sert eylemlerden ötürü, sert cümleler, küfürlü cümlelerden dolayı cezaları yiyorlar. Çünkü aynı zamanda maçın gözlemcisi de tam o noktada oturuyor. Olayları gözüyle görüp kulağıyla duyuyor. Bu doğrultuda ilk gelen, bakın emniyetten ilk gelen bilgiler, provokatörlerin hepsini tespit ettiler ve gözaltına aldılar. Şimdi biliyorsunuz Trabzon, Trabzon'dan yönetilen bir şehir ve Trabzonspor taraftarlarının %90'ı bu şehirde yaşıyor. Yani çevre iller dahi Trabzonsporlu değil, daha çok Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaş taraftarlarla dolu ve bu anlamda gelen taraftarların büyük bölümü çevre illerden geldiğini, aynı şekilde bu maçı provoke ederek sahadan ayrıldıkları emniyet raporlarında bulunuyor. Şimdi böyle duyumlar kulağıma geldi. Kulağımızda deliktir. Yani futbolun içindeyseniz bu tür bilgilere ulaşırsınız arkadaşlar. Pekala, diğer taraftan efsane başkan neyi fark etti? Fenerbahçe'nin üzerine oynanılan oyunu fark ettiğinden dolayı Aziz Yıldırım da ayağa kalktı. Fenerbahçe'yi yedirmemek için, kurban etmemek için ortaya çıktı. Ortaya çıkmasıyla beraber dengeler değişti ve bu arada Başkan Ali Koç da durumu fark ettiğinden dolayı özellikle futbolcularına gelecek olan ağır cezaların dışında Fenerbahçe'nin de yıpranmaması adına postasını koydu, raconunu kesti ve takımı gerekirse küme atarım dedi. Bu bir tehditti ama bazı kesimlerin, bazı çevrelerinde ekmeğine yağ sürmüş olacak olan bir durum. Şimdi FIFA olayın neresinde? FIFA olaya tamamıyla dahil oldu ve en ağır ceza dedikleri nedir? Futboldan men cezası ki Osayi Samuel için bu konuşuluyor. TFF Osayi Samuel'e en azından 10-15 maç arası ceza verelim, konuyu böyle kapatalım demiş olsa da tabii ki kalan haftalarda Fenerbahçeli futbolcular alacak olduğu cezalar Sarı lacivertli ekibi olumsuz etkileyecektir. Başka kesimlerin ekmeğine de yağ sürmüş olacaktır. Bunun farkında olan Fenerbahçe'nin büyükleri devreye girdi ve gerekeni yapmak için mücadele ederken bir yandan da Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderme olsun diye takımı küme atarım tehdidinde bulunuyorlar. Ama şöyle bir gerçek ki şu anda mevcut tüm şartlar ezeli rakibin lehine ilerliyor ve onlar da sessiz kalıyor. Şimdi Trabzon kanadı diyor ki biz bu olayın içinde değiliz. Öte yandan provokatörlerin olduğunu ki geçmiş yıllarda da Trabzon bunun ceremesini çok çekti. Zaten bir sinek cızıltısından dahi tahrike çabuk kapılan kitleler olduğunu iyi bildiklerinden dolayı bu karşılaşmada tribünlerin dolması ayrı bir tartışma konusu ki hiç dolmayan tribünler bir anda doluyor ve ötesinde yakın şehirlerden gelen kişiler tarafından sabote edildiğini savunuyorlar ki emniyet kayıtları da şu anda bunu gösteriyor. Pekala olay ne olacak? Trabzonspor nasıl bir yara alır ama Fenerbahçe'de futbolculara gelecek olan ağır yaptırımlar söz konusu. İlk gelen bilgiler bu yönde. Keşke Osayi Samuel ve yedek kulübesindeki isimler tahrike kapılıp da tekme tokat yemeselerdi, direkt soyunma odasına gitmiş olsalardı işte o zaman daha başka Fenerbahçe'den bahsediyor olacaktık. Yani Fenerbahçe yaptırımların merkezinde olmayacaktı. Zaten Başkan Ali Koç da bu durumu fark etti. O anda sinirlerine hakim olamayan, tahrike kapılan futbolcular, provokatörler artık her ne kadar Trabzon değil deseler de bu olaya kapılmamış olsalardı daha iyi olurlardı. Yedek kulübesine aynı şekilde arka taraftaki kitlelerin, bazı kitlelerin diyeceğim, maç boyunca tahrik ettiği yönünde gelen bilgiler oldu ki yani yedek kulübesindeki oyuncu işi gücü yok da neden direkt arkasını dönüp de tribündeki isimlerle laf dalaşına girsin. Demek ne kadar bir tahrikte bulunmuşlar ki sıkıntı büyüdü arkadaşlar. Onlar da kendini durduramadılar. Evet, gelişmeler şimdilik bu yönde. Kötü bir senaryo var. Bu senaryonun içine Fenerbahçe'de çekilmeye çalışılıyor. Öte yandan Trabzonspor bu işten asgari zararla çıkabilmek adına mücadelesini veriyor. Trabzon kanadından da gelen bilgiler provokatörler olduğu yönünde. Şimdi bakalım gelişmeler bizi hangi noktaya doğru götürecek. Ama Türkiye Futbol Federasyonu'ndan sızan ilk bilgiler dediğim gibi Fenerbahçe'ye yaptırımların olacağını, özellikle kalan haftalarda Fenerbahçe'nin işini daha da zorlaştırabilmek adına ki bunu da fark eden Ali Koç'un da tehdidi karşısında bakalım gelişmeler nasıl olacak. Dediğim gibi yaptırımlar geliyor arkadaşlar ve efsane başkanı durumu fark ettiği için ortaya çıktı, gereğini yaptı. Diğer taraftan FIFA Trabzonspor'un küme düşürülmesini istiyor. Bunu da belirteyim. Baktığınız zaman Trabzonspor küme düştü. Fenerbahçe'ye yatırımlar yapıldı ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç takımı kümeye gönderdiği zaman işte tam anlamıyla bu takımlara karşı olan kişilerin ekmeğine yağ sürmüş olacaklarını ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Gelişmeleri takip etmek için bizde kalmanızı öneriyorum.